Savcılar, hakimler bile emin değilken siz nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Araştırıyorum. Savcılar, hakimler, yani koskoca devlet bu kadar iftira bazlı mı gidiyor yani? Bu kadar mı?
Nasıl böyle emin olabiliyorsunuz? Hakim misiniz, savcı mısınız? Onlar bile bu kadar emin değilken, hala duruşmalar yapılıyorken, ortada iddianame bile yokken, bakın iddianame bile yok.
Ben hakim ve hakim ve e, savcı olmam gerek.
İddianamenin ne olduğunu biliyor muyuz?
E, çok mu cahil görünüyorum oradan bakıldığında?
Biliyor muyuz? İddianamenin ne olduğunu biliyor muyuz?
Ben de sizi son derece taraflı ve at gözlüğüyle bakan biri olarak görüyorum.
Bakın iddianame ortada olmadan diyorsunuz ki bana, bakın o kadar büyük bir hak yiyorsunuz ki şu an Müslümanım diyorsunuz.
İddianame, iddianame olmadan gereksiz yere mi tutuluyorlar yani orada keyfe keder canımız yani o zaman bu orman kanunun işlediği bir Türkiye'de mi yaşıyoruz?
Ortada bir iddianame bile yokken diyorsun evet, evet. Evet. Tam da bundan bahsediyoruz.
Ha, siz taraflı olduğunuz için öyle bakıyorsunuz.
Umarım az önce bahsettiğiniz at gözlüklerinizi bir an olsun siz çıkarırsınız.
Canım benim. Ben e, at gözlüğüyle bakmıyorum çünkü ben bakın ben ne Tayyip Erdoğancıyım ne de ne sağcıyım ne solcuyum ne Tayyipçiyim ne de e, diğer taraftanım.
Umarım. Bakın ortada iddianame bile yokken siz bir insanın diyorsunuz ki suçlu olduğuna eminim.
Ben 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 adalet neyim?
Yok, sizin ne olduğunuzu ben şu an çok net görebiliyorum.
Ben ben adaletle bakıyorum.
Siz ortada bir iddianame yokken bile, bak bu tartışmayı uzatıyorum ama neden biliyor musunuz?
Hanımefendi, e, bence uzatmayın.
Belki bir şeyler yanar yani burada.
Ben de yanan yandı.
Belki, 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 belki dersiniz ki ben bir araştırayım ya.
O yanan sizde yanmalı.
Hani bir okuyayım dersiniz. Hani ortada bir iddianame yok ama yine de siz dersiniz ki belki bir bakayım ya bu kız neler söylemiş.
Hanımefendi, ben ben iki ben iki üniversite mezun.
Acaba doğru mu söyledi diye belki araştırırsınız.
Ben iki üniversite mezunu biri. Sosyoloji okudum, iş yönetimi okudum. Ee, karşınızda e, hep siz bizim gibileri cahil gördünüz ya.
Ben sizin bakın kılığınızdan ötürü değil.
Hazmedemiyorsunuz.
Ben kılığınızdan ötürü eğer size tavırlı olsaydım bu mikrofonu zaten size uzatmazdım.
Cahil bakın, cahil dediniz ya. Ee, canım sen cahil, e, ben ben
Sizin konuşmalarınız beni ilgilendiriyor. Sizin ortada bir iddianame yokken bile dediniz ki ben Müslümanım, adaletten yanayım ama ortada bir iddianame olmamasına rağmen suçlu olduğundan eminim diyorsunuz. Hakimler ve savcılar bile daha emin olamazken herhangi bir hükümlü yokken ortada eminim diyorsunuz.
gerçekler gerçekler önünüze serilecek.